Berlin'e otobüsle seyahat etme planın, İstanbul kart çıkarma işlemleri ve Marmaray ücretleri hakkında konuştuk. Başka bir şey eklemek istersen lütfen söyle.
Bir de o İstanbul kart bilgileri yanında bir de şeyi konuştuk senden. O Kadıköy'den Üsküdar'a gidecektim. Üsküdar'dan konsolosluktan Almanya'ya bileti alacaktım. O otobüsten gidecektim. Onu da anlat.
Evet, İstanbul kartı nasıl çıkaracağını ve Kadıköy'den Üsküdar'a nasıl gideceğini konuşmuştuk. Hatta Almanya'ya otobüsle seyahat etmeyi planladığını ve bunun için vize alman gerektiğini de hatırlıyorum. Şimdi Almanya'ya otobüs bileti alımı ve vize işlemleri hakkında daha detaylı bilgi verebilirim. Ne dersin?
Evet, ben şimdi Erdek'ten o otobüse bineceğim. O Kamil Koç'a bineceğim. Oradan Kadıköy'de ineceğim. Ka- Kadık
Kamil Koç'un Erdek'ten Kadıköy'e.
Kadıköy'de indikten sonra Üsküdar'a gideceğim. Orada dediğin gibi Harem Garı'nda soracağım. O nerede o Almanya'ya gidilen, Berlin'e gidilen otobüs?
Kadıköy'den Harem'e gitmek için otobüs veya minibüs kullanabilirsin. Harem'e giden birçok hat bulunuyor. Otogara vardığında danışmadan Berlin'e giden otobüs firmalarını ve peronlarını öğrenebilirsin. Harem'den Berlin'e direkt sefer yapan otobüs firmaları da mevcut.
O söylediğin o 12A, 12C, 12U neydi o? Unuttum.
Kadıköy'den Üsküdar'a giden otobüs hatlarıydı onlar.
Ha.
12A, 12C ve 12Ü. Bu hatlar Kadıköy ve Üsküdar arasında işliyor.
Aralarındaki fark ne onların?
12A Kadıköy-Üsküdar hattı, Kadıköy'den kalkıp Göztepe, Bağlarbaşı ve Haydarpaşa üzerinden Üsküdar'a ulaşıyor. 12Ü ise yine Kadıköy'den kalkıyor ve daha çok sahil tarafından ilerleyerek Üsküdar'a varıyor. 12C de benzer bir güzergahı takip ediyor. Yani hepsi Kadıköy-Üsküdar arasında çalışıyor ama farklı güzergahlar izliyorlar.
Peki ben şimdi İstanbul Kart çıkaramayacağım mı ben telefondan?
Maalesef İstanbul Kartı telefonundan direkt olarak çıkaramazsın. İstanbul Kartı almak için İstanbul'daki yetkili satış noktalarına gitmen gerekiyor. Ancak İstanbul Kart mobil uygulamasını telefonuna indirerek kartını yönetebilir, bakiye yükleyebilir ve seyahat bilgilerini kontrol edebilirsin.
İstanbul mobil uygulamasını indirsem oradan üye olamaz mıyım?
İstanbulkart mobil uygulamasını indirdikten sonra üye olabilirsin. Uygulama üzerinden İstanbul Kartını kaydedebilir, bakiye yükleyebilir ve seyahat geçmişini görebilirsin. Ancak uygulamadan yeni bir İstanbul Kart alamazsın. Yeni bir kart için yetkili satış noktalarına başvurman gerekiyor.
İstanbul'da haricinde, İstanbul dışında yetkili satıcı yok mu?
Maalesef İstanbulkart sadece İstanbul'da yetkili satış noktalarında bulunuyor. İstanbul dışında kart satışı yapılmıyor.
Hmm.
Ancak İstanbul'a geldiğinde havalimanlarından, otogarlardan veya şehir merkezindeki büfelerden kolayca temin edebilirsin.
O büfeler her bütün büfeler mi yoksa belli başlı büfeler mi?
İstanbulkart satış noktaları genellikle büyük büfeler ve marketlerde bulunuyor. İstanbul'da çok sayıda büfe ve market olduğu için kartı kolayca bulabilirsin. İstanbulkart'ın web sitesinde yetkili satış noktalarının listesi de mevcut.
Peki ben İstanbul Deniz Otobüsü'ne binsem o oradaki yakında var mı o dediğin İstanbul Kart yeri?
Evet, İstanbul Deniz Otobüsleri, İDO terminallerinde İstanbulkart satış noktaları bulunuyor. İDO'nun web sitesinden veya terminallerdeki danışma noktalarından en yakın satış noktasının yerini öğrenebilirsin.
Peki en erken sabah saat kaçta kalkıyor bu İDO?
İDO'nun ilk sefer saatleri genellikle sabah 7 civarında başlıyor. Ancak hatlara ve günlere göre değişiklik gösterebiliyor. İDO'nun web sitesinden veya mobil uygulamasından güncel sefer saatlerine ulaşabilirsin.
Bana şimdi o İstanbul kartı ne kadardı onun bir gidiş bir gelişi?
İstanbulkart ile tek bir biniş ücreti 17,70 Türk Lirası. Ancak aktarmalı seyahatlerde bu ücret düşüyor. Yani aynı kartla otobüsten trene veya tramvaya geçtiğinde daha az ödüyorsun. İDO'nun kendi ücret tarifesi de var, onu da web sitelerinden kontrol edebilirsin.
O 17 liraya bir de 39 lira diyordun. O ne o?
Marmaray'da en kısa mesafe ücreti 17 TL 70 kuruş, en uzun mesafe ise 39 TL 18 kuruş. Yani seyahat edeceğin durak sayısına göre ödeyeceğin ücret değişiyor. Kadıköy-Üsküdar arası nispeten kısa olduğu için 17 TL 70 kuruş ödeyeceksin.
Heh, İstanbul Üsküdar, evet.
Ama daha uzun bir mesafe gidersen 39 TL 18 kuruşa kadar çıkabilir.
Daha uzun mesafe dediğin İstanbul'dan Beşiktaş'ı kapsıyor mu? O Kadıköy'den Beşiktaş'a.
Kadıköy'den Beşiktaş'a Marmaray hattı ile direkt ulaşım bulunmuyor.
He.
Aktarma yapman gerekiyor. Kadıköy'den Eminönü'ne vapurla geçip oradan tramvaya aktarma yaparak Beşiktaş'a ulaşabilirsin. Bu durumda Marmaray ücreti geçerli olmaz. Vapur ve tramvay için ayrı ayrı ücret ödemen gerekecek.
E tramvayla Marmaray aynı şey değil mi?
Hayır, tramvay ve Marmaray farklı ulaşım araçları. Marmaray, banliyö treni gibi çalışan, daha uzun mesafeleri kat edebilen bir raylı sistem. Tramvay ise şehir içinde daha kısa mesafelerde yolcu taşıyan, genellikle caddeler üzerinde rayları bulunan bir araç. Kadıköy'den Beşiktaş'a gitmek için önce vapurla Eminönü'ne geçip oradan tramvaya aktarma yapman gerekiyor.
Peki o aynı İstanbul kart geçerli değil mi ikisinde de?
Evet, hem tramvayda hem de Marmaray'da aynı İstanbul kartı kullanabilirsin. Hatta vapurda da geçerli. Yani tek kartla tüm bu toplu taşıma araçlarına binebilirsin.
Ben şimdi bu kedileri sabah 6'da beslesem, gelsem İdo'ya 8 arabasına binsem, İstanbul'da saat kaçta olurum?
İDO'nun sefer süreleri hattına göre değişiyor. Örneğin Yenikapı Bandırma hattı yaklaşık 2 saat sürüyor. Pendik Yalova hattı ise daha kısa, yaklaşık 45 dakika. Hangi İDO hattını kullanacağını biliyorsan, sefer süresini İDO'nun web sitesinden veya mobil uygulamasından kontrol edebilirsin. Böylece İstanbul'a tahmini varış saatini hesaplayabiliriz.
İstanbul Erdek'ten Bandırma feribotuna bineceğim.
Erdek'ten Bandırma'ya direkt feribot seferi bulunmuyor. Önce otobüsle Bandırma'ya geçip oradan İDO feribotuna binebilirsin. İDO'nun Bandırma Yenikapı hattı yaklaşık 2 saat sürüyor. Yani sabah 8 feribotuna yetişebilirsen İstanbul'da öğleden önce olursun.
Öğleden önce derken saat kaçta?
Öğleden önce derken saat 12'den önceyi kastediyorum.
Hmm.
Tabii bu, trafik ve hava koşulları gibi faktörlere bağlı olarak değişebilir. İstersen İDO'nun web sitesinden tahmini varış saatini kontrol edebiliriz.
Tamam. Farz et ki 11.30'da İdo'dan indim. Ondan sonra Kadıköy'e kaç dakikada geçeceğim?
Bandırma'dan Yenikapı'ya İDO ile yaklaşık 2 saatte varırsın. Yenikapı'dan Kadıköy'e geçmek için en hızlı yol Marmaray'ı kullanmak. Marmaray ile Yenikapı'dan Kadıköy'e yaklaşık 15 ila 20 dakikada ulaşabilirsin. Yani 11.30'da Yenikapı'da olsan en geç 12 gibi Kadıköy'de olursun.
Ondan sonra Üsküdar'a gideceğim. Senin dediğin için. Ondan sonra orada
Yenikapı'dan Üsküdar'a Marmaray.
Harem otogarına mı gideceğim ondan sonra?
O Almanya konsolosluğu için. Onun için miydi o?